Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Burası arkadaşlar şey ee, Antalya Havalimanı. Garip garip şeyler var böyle işte koymuşlar böyle. Bakın şunu şuna bak bak şuraya bir yakınlaşsana kamera bak bak. Baksana hiç ip mip falan yok. Te- teknoloji çok gelişmiş. Bak burada da onun daha büyüğü var. Bak bak bu, burada da onun daha da daha büyüğü var. Bak bu, bu daha böyle şey. Bak adamlar buraya kum saati koymuş. Bak çok arkadaşlar teknoloji gerçekten çok gelişmiş yani. Her neyse biz dolaşmaya devam edelim. Böyle havalimanının böyle bir tanıtılacak pek bir şey yok ama işte biz dedik ki neden böyle mal mal şeyler yapmıyoruz işte. Şuradan şöyle geçelim bari. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Aa, hemen klasik merhabalar falan.
Evet.
Hep aynı da, hep aynı ayaklar değil mi?
<laughs> e, nasıl gidiyor işler yani?
İşler aynen çal çal oyna.
Vay, böyle izliyor musunuz böyle habire uçuyor şey yapıyor.
Ne uçuyor?
Uçak böyle uçuyor iniyor.
<laughs>
Siz ne yapıyorsunuz? Ne, nerede çalışıyorsunuz?
E ne yedin, ne içtin, ne zıplıyorsun, ne duruyorsun?
Ben bilmiyorum ya, ben yerimde duramıyorum.
Ne ya?
Çok şey yani şey kaldım.
Şey, ne yaptın? Enerji mi içtin? Ne yaptın abi?
Ya yok canım, ben benim şey yok. Siz YouTube falan izliyor musunuz mu?
Enerji mi?
Ben izlemez miyim ben?
Benim de kanalım var, biliyor musunuz?
Senin de mi var?
Evet.
Oo, YouTuber ya.
Adı ne oğlum, söyle de izleyelim hadi.
YouTuber ya.
Fatih Can Aytan.
Ha.
Bir takipçi daha.
Kaç tane takipçin var?
iki yüz bin. Şu şu şeyler var ya bak, şu mıknatıs topları.
Yakarlar çıramızı.
Bunlar çok manyak. Ben bunları internette görmüştüm. Bunlar böyle bak burada videoları falan filan var. Bak adam neler yapıyor bak burada.
Tabii canım, o benim arkadaş, o video çeker.
Bunu, ne, hadi ya buradan bak adam motosiklet falan yapmış, şey yapmış oradan.
Videoda videoyu çek.
Çok çok tatlı ya, ya çok stres olan şeyler valla.
Manyak adam.
Sizde çok ilginç şeyler var ya. Bu da böyle bir neyse çok kurcalamayayım da elimde falan kalır. Ben gözlükleri çok severim biliyor musun?
Senin gözlük de güzel değil mi?
Evet abi, orijinal çakma, tam çarşıdan aldım. Süper çakma.
Yapma ya.
Valla.
Gözlerim bozuluyor bak.
<laughs>
Çakma gözlük kullanmayın. Vallahi bak.
Burada işte kafeler falan var arkadaşlar. Bakın bakın şuradan bir dışarıya çıkış kapısı var arkadaşlar. Tamam çık abi. Yemin ederim arkadaşlar size burada daha fazla oksijen var. Orada alakası yok yani. Bunlar hala yaşıyor. Bunlar arkadaşlar kartlarını satmıyorlar. Ben bir gün gittim P T T'ye. Dedim bunların kartlarından istiyorum ben dedim. Anam babamı arayacağım dedim. Ulaşamıyorum kimseye dedim. Benim kontörüm yok dedim. Tek kartlara kontörüm yetiyor dedim. Dedi, dedi ki biz satmıyoruz dedi. E kardeşim siz niye hala bunları tutuyorsunuz? Alo. Alo. Şş, bebeğim. Tatlım. Orada mısın? Bakın abi burada masaj koltuğu var. iki euro diyor. iki euro diyor. üç, üç lira masajı tam hissedebilmek için üç lira atınız. Bu ne acaba, iki lira atınca az mı hissediyorum? Yani bir lira atınca böyle dokunuyor mu böyle acaba? Denemek istiyorum ben. Parayı altmış gibi yapacağım. Siz de beni denedim sanacaksınız. Bakın şimdi. Bakın.
Bu bozuk arkadaşlar, bu çalışmıyor, <laughs> bozuk ya. Evet arkadaşlar, şimdi işte böyle mal mal havalimanına gezinmeye devam ediyorum. Burada bir tane bayan var işte. Ee, böyle oturuyor böyle telefonuyla falan filan oynuyor işte. Ee, şey merhaba hanımefendi, şuraya oturabilir miyim? Ee, şunu kaldırırsanız burası yalnız şey boşalabilir yani. Şöyle ben geçeyim. Ee, me- merhaba hanımefendi, tanışabilir miyiz? Ee, isminiz neydi?
Vermek isterim.
E, vermek istemiyorsunuz. Ee, peki şey, peki Instagram hesabını vermek isteyebilirsin ama. E, ne- neden bu kadar şeysiniz, atarlısınız yani, Anla- anlatabiliyor muyum?
Ee, atar değil, benim ünüm kendime yetiyor, yayılmak isterim.
Ee, pekala, pekala. Ee, efendim ne izliyorsunuz da galiba bir film izliyordunuz.
Hmm,
Arkadaşlar bu bizim kameramanımız, daha demin yarım saat boyunca kameraman tutan Fatma Hanım. Fatma,
ben neler yaşadım tahmin edemezsiniz.
neler yaşadın?
Anlatamam.
Anlatamam.
Yaşanır.
Evet, çok güzel. İyi o zaman Fatma Hanım, ben çok rahatsızlık verdim galiba. Ben tanıştığımıza memnun oldum gerçekten. Görüşmek üzere, ben gidiyorum o zaman. Evet. A a <laughs> aman şu çantanın da rahatı bozuldu. Aman şöyle geri koyayım bari. Neyse Fatma Hanım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Hmm. Evet arkadaşlar, işte şimdi e, uçağımıza bindik. Kendimi çekmem gerekiyor şöyle. İşte evet arkadaşlar, burada şimdi bir tane böyle bölmemiz var. Şimdi burada bir tane böyle bir masa açılıyor. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle bir masa açılıyor. Teknoloji çok gelişmiş değil mi?
Sayın yolcularımız, Ladies and gentlemen, please do not block the aisle when stowing your hand luggage in the overhead bins.
Arkadaşlar buraya bir tane ihtiyaç torbası koymuşlar. Buna kusuyorsunuz, kus buna.
Thank you for your cooperation.
Onu yırtman gerekiyor. Niye yere atıyorsun? O benim ihtiyaç torbam. Her neyse, tamam pekala, burada neler varmış başka? Burada işte bir kart var işte arkadaşlar. Burada bir ihtiyaç torbası daha var. İşte bu ne lan? Ana. Arkadaşlar bu ne?
Da Vinci'nin şifresi.
Oğlum bak burada göz möz falan bir şeyler çizmişler.
Sayın yolcularımız, lütfen el bagajlarınızı yerleştirirken koridordaki geçişe müsaade edin.
Bu Illuminati. Arkadaşlar şu an çok ilginç şeyler olmaya başladı. Bak, bak gerçekten bak burada bize bir mesaj vermeye çalışmış bak.
Hand luggage in the overhead bins. Thank you for your cooperation.
Diyor ki burada bak, ben ben bu dilde konuşmayı biliyorum, biliyor musun?
Biliyorum.
Bak şimdi diyor ki burada. Bak bu ev, bu ev bizim ofis. Kaydırak diyor. Bak şurada bir soru işareti. Bu yılana benziyor lan. Ne garip bir şey lan bu. Buradan gelecek. Çözdüm abi olayı ben. Ne, ne, ne diyor biliyor musun burada?
Bekle, ben ben Bir ver bak.
Yakın bir zamanda başınıza bir bela gelecek.
Kendin başka yerler. Bak, hazır mısın? Ben bunu çözdüm.
Evet hazırım. Tamam hadi söyle. <gasps> Arkadaş tahmin etmeliydim.
Yani anlaşılmıyor mu zaten?
Çok doğru arkadaşlar, bu işin içinde yine Momo var.
Abi yine yine başladık. Tamam, ben bunu saklayayım bari, bir inince bunu iyicene bir araştıralım. Arkadaşlar şimdi uçaktan indik. Uçakta çok garip olaylar yaşadık değil mi?
Evet.
Arkadaşlar uçakta gerçekten çok korkunç, çok feci olaylar yaşadık. Şimdi bu notu aldık arkadaşlar. Şimdi Doktor Hüseyin Bey'e götürüyoruz. Acaba o ne diyecek çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi Doktor Hüseyin Bey'in yanına gidiyoruz. Ta buralara Doktor Hüseyin Bey'in yanına geldik. Neyse arkadaşlar, gidince hemen kayda girip görüşmek üzere. Ee, ben Fatih şey Hüseyin Bey bir açabilir misiniz acaba ya bir bir
Terk et burayı. Ben o işleri bıraktım.
Ya bakın Hüseyin Bey bir açın, bir, bir konuşalım Hüseyin Bey, bir küçücük bir.
İçeri gel.
İyi mi?
Kimsenin haberi olmasın.
Koçum! Koçum! İşi geliştirmişsin. Vay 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 vay!
Fatih, cıvık hareketlerinden vazgeç. Şu an çok önemli.
Hüseyin Amerika'ya savaş açıyor mu Hüseyin? Hüseyin ne yapıyorsun? Hüseyin bu ne?
Bak, bunun hakkında sana bilgi veremem. Sadece eski dostum olduğun için seni içeriye aldım. Şimdi derdin neyse bana bunu anlat.
Hüseyin kardeşim bak, benim her şeyi unut.
Fatih.
Elimde manyak bir şey var Hüseyin. Hüseyin manyak. Hüseyin bu manyak bir şey Hüseyin.
Tamam, tamam. Şu elindekini bana bir verir misin?
Hüseyin, Hüseyin.
Aa, önemli, önemli ve eski bir parçaya benziyor.
Tamam. Hüseyin, Hüseyin bak. Olayı anlatıyorum. Uçağa bindik tamam mı biz?
Ne uçağı?
Uçakta.
Benim yanıma gelmek için mi bindin?
Hayır. Yolculuk yapıyordum. Uçağa bindik ve böyle bir notla karşı.
Sus!
Hüseyin, Hüseyin not, not değişimi orada Hüseyin, not böyle değildi.
Sus! Bu çok... Bu çok...
Daha farklı şeyler ortaya çıkmaya başladı Hüseyin.
Evet.
Hüseyin sonra bu kağıdı aldıktan sonra uçak türbülansa girdi. Uçak, a, uçak anası düşüyordu lan. Başımıza bir dünya olay geldi Hüseyin. Hüseyin başında bir bela var.
Yoksa bu...
Hüseyin bu ne bu?
Bu yoksa...
Ne?
Momo.
Momo!
Momo.
Momo!
Bütün her şeyi kapatıyorum. Sistemi kapat.
Tamam abi kapat! Kapat kapat!
Fatih lütfen dur bir saniye.
Ne?
Şu an bütün işim Fatih. Fatih.
Ha?
Fatih eklendik.
Ne? Lan! Oğlum!
Ya sana iki dakika ver dedim sadece.
Abi ben ne yaptım? Ben ne yaptım ya? Hüseyin! Peki biz bundan nasıl kurtulacağız Hüseyin?
Fatih. Fatih bundan kurtulmanın, artık bu illetten, bu beladan kurtulmanın tek bir yolu var.
Hüseyin! Ne?
Samsun'un derin sularına bu kağıdı yırtıp atacağız. Aa! Git artık peşimizden. Git, git. Seni lanet. Puh.
Şimdi kurtulduk mu?
Evet.
Ha kurtulduk mu?
Evet.
E kanki o zaman kurtulduğumuza göre artık videoyu da kapatabiliriz yani.
Artık videoyu bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, izleyin.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber gayet gerizekalı bir o kadar da I Q'su düşük bir videonun daha sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi yani saçma sapan bu e, arkadaşlar videomuza konuk olan Hüseyin Bey'e teşekkürler ve Hüseyin Bey'in Instagram'ı.
Teşekkürler sunuyoruz. Evet ve Hüseyin Bey'e bir like'ı esirgemeyin.
<laughs>
<laughs> Ve Hüseyin Bey'in, Hüseyin, Doktor, Profesör Doçent Doktor Hüseyin Bey'in Instagram hesabı tam da şurada.
Evet tam şuradaymış ve benimki de şuralarda bu arada.
Evet, Fatih'inki de oradaymış.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay. Arkadaşlar bakın şu Hüseyin kafasında gördüğünüz olduğunuz videoya tıklayarak son bölüme gelirse şuradan da kanalıma abone olmayı tıklayın onlara. Oh be kanki özlemişim seni ya.
<laughs> Ben de seni özlemişim kardeşim.
Vallahi gel, gel kardeşim gel. Gel kardeşim gel.
Evet, evet, çok güzel.
Ya tıklamıyorsunuz siz ya.
O zaman biz çıkalım. Onlar çıktı tıklar belki.
İyi tamam o zaman biz çıkalım bari, bitireyim ben.
Hadi hadi. Puh.